Ya.
PPF'çimiz var.
Kayıt başlasın.
PPF.
15 saat çekecekmiş.
PPF gibi bir şey bulsanız şöyle.
Ne bulalım?
PPF gibi bir şey alsanız. <laughs>
Olur.
Sen de alsan Ali abi böyle şey.
Tamam, benim boyum yetmiyor buna.
Ama sağlam kanka, sağlam ya kanka.
Ali abi gelmeseydin abi.
Şuna PPF çekmiş mi lan abi?
Gelin ben kabaklarını
Yok, ona çekmedi. Sadece parlattı onu.
Vay yavşak vay, PPF at dedim bak.
Aa, sabah parlatmış.
600 lira para yazıyor bir de.
Şu an kayıtta.
Heh, kayıtta.
Hadi gel oraya.
Gel.
Korkma <laughs> olmaktan korktuğum yerdeyim. Hah. Kollara. İsmet'im.
Bunun altı çizmiş değil mi?
Ha? Yok. İsmet'im. Ne al çıkabilir misin?
Nasıl çevireceksin?
Ha?
Nasıl çevireceksin?
Oradan çıkacağım.
Çok aşağı atma bak. Ha öyle mi gidip geleceksin?
Ha oradan.
Geleyim mi?
Uzaktan şuraya.
Frene şey sıkışmış bak.
Ha? Ananı sikeyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Var mı abi çıntar?
Aa işte yiyecek kadar bulduk ya.
Bakayım bir. Göster kameraya, göster bakalım bir. Oo maşallah.
Yani yiyeceğimizi aldık.
Güzel.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Abi ne yapıyorsunuz?
Abi bitti adam motorum mahvoldu ya.
Ben mahvoldum ben orada.
Niye?
Ameliyat oldu ya tam.
Direksiyon yamuldu, bir şey oldu.
Ne haber?
Kardeşim kolay gelsin.
Abi zorla çıktık vay.
Arkadaşlar dağda kimle karşılaştık?
Zorla çıktık. Oy, öyle yazdık lan.
Sen
E abi de terlemişsin sen nereden geldin sen nerede çalıştın abi?
Sorma ya.
Allah <laughs> Allah abi oraya.
Anam babam zeytin topla dese gitmem. <laughs> Dağda motor sürme deyince <laughs> dolaşıyoruz.
Ama bir açık öyle terlemeden olsa olmuyor bu? Az kendi olduğunda mı oluyor bunun böyle?
Göt bile terledi.
Bu Endeni su usta.
Su.
Vay, Ender sistemi iyiymiş lan.
Çekiyor adam öyle malzemeyi.
Bira bile kat içine.
Değil mi?
Çok iyi.
Bizim adama şey gitti eşek baydana.
Gidiyoruz biz de yine oraya.
Ben gitmem ama ben eve gidiyorum. Misafir geldi. Geç kaldık abi biz.
Gidelim la.
Daha mahvolduk onlar da ya.
Şaşırma. Sen mahvolur mu?
Öldü bunlar.
Oraya asıl oraya gitmen lazım.
Hadi gidelim.
Oraya ilk ötte bir rampa var. Bir vites düşüren mi? Oraya çıkamaya yazdık.
Çıktık biz işte geldik.
Tek de çıktım oraya.
Tek tek.
Selamünaleyküm.
Buranın adı arkadaşlar Eşek Bayıldan olarak geçiyor.
Evet.
Şimdi bakın şuradan 3 tane 2 tane eşek geliyor, bayıldılar orada. Diz çöktüler.
Endurocu.
Bu sporda saçları döktük. Biz buralarda.
Ha? Ha? Elleme lan dur. Oğlum nereye gidiyorsun? Enis'im nereye giden? Dağda nasıl teşinmiş diyecekler burada. Kanki şu ağacın yanından gitmez mi? Oğlum dur kalktırma manyak. Güzel bir vlog videosu oldu. Bunu mu istiyordun de?
Ha?
Bunu mu istiyordun de?
Merhaba Televole.
Video çekeceğim, video. Bir daha aynı kıvam geç. <laughs> Ananı sikeyim. Çamura tam belendik.
İsmet. Bu kıyafet makineye atılmaz kanki.
Çöp.
Şu. Baksana çamur.